Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Salih var.
Merhaba.
17.000 olacağım. Son 8 kupa kaldı. Tabi video ne kadar uzun olur bilmiyorum ama kaydı az önce çekmiştik. Teknik bir aksaklık yaşadık.
Evet.
Bir birincilik geçiyor. Olabilirsek 15 rütbe seviyesinde olduğumuz için.
Bu video galiba
Biraz dikkatli oynayalım ya.
bu video kısa olacak gibi.
Aynen. Bir 5 dakika 6 dakika falan olur.
Şu an benim internetim çok kötü.
Benimki de yani fena değil işte.
Nereye oluyor ama hiç bilmiyorum.
Arada gidiyor. Dona dona gidiyor.
Bayağı kötü. Haydi. Helal.
Kötü oynuyorlar bunlar baya. Deyip ölmeyeyim de. Oğlum sen de alsana, sen tanksın.
Abi
Aa, bende de internet şu anda çok kötü.
ben ama hiçbir şey yapamıyorum. Oo, biz bu maç birinci olamayız.
Neden? Sıkıntı.
Evet. Şu adam çok güçlü Tara.
Ya of, belki öldüreceğiz.
Tamam.
Nereden biliyorsun? Aa, hadi öldürdün. Şimdi ne oldu?
Tamam aldık. Bu kadar güçlü.
Yani.
Hadi alırız. Sen benden daha iyi oynuyorsun. Ben de sıkıntılı. Hadi. Okey. Çok iyi. Tamam. Tamam, şu takım çok iyi. Sıfır güçlüler.
Şu takım ne ara 5 oldu? Ha, öldü. Tamam, birinciyiz.
Tam diğer takım sıfırlık.
Sen az önce olamayız diyordun. Ne oldu? Şimdi ben Edgar'ı yakından alıyorum. 13'lüyüm. Tamam, çok kolay bitti.
<laughs> Ve 17 binlik.
Evet, 17.000. Of, mükemmel ya. Evet, oyun ekranı yüklenirse 17.000 olacağım.
Ve bakalım 18
Karakter çıkmaz ya. Uzun zamandır çok karakter çıkıyor. Zaten istemiyorum da karakter. Ve al, mega kutu açıyorum.
kaç yazdı? Kaç?
5.
Kaç?
Rosa. Evet, Tara, Jean, Surge, Jackie, Rosa. Bu arada hep yeni çıkanlardan geldi. Güzel. Yani fena değil.
Aynen. Evet, 17.001.
Şurada bir savaş kutusu var.
Bir en geç artık 2 haftaya 18.000 oluyorum da gelir.
Yok, bundan da bir şey çıkmadı. Yani belki bir ihtimal 17.001 oldum şimdi, hayırlısı.
Aynen.
Bir belki çok kasarsan belki gaza gelirim. <laughs> 2 hafta anca öyle olabilir, 2 hafta olmam. Video bayağı bir kısa oldu bu arada. 3 dakika 20 saniye oldu. Kayıt bittiği için az önce yanlışlıkla durduramadığım için kaydı. Teknik bir aksaklık oldu. O yüzden şimdi de tekrardan başladık. Hatta şu anda bile zaman yemeye çalışıyorum, <laughs> anlamışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.